Çeşme, Salih Omurtak, Bahriye Üçok, Limontepe, Ali Fuat Erden, Umut, Gazi, Özgür, Yüzbaşı Şerafettin, Devrim mahallelerinin tamamı ile Yurtoğlu, Abdi İpekçi, İhsan Alyanak, Uzundere, Peker mahallelerinin kısmen kapsayan beş yüz kırk hektarlık alana dönük bu mahallelerde yaşayanları, yapılanları ve hayatlarını dikkate almayan bakanlık tutumu devam ediyor. Artık yeter. Mevcut planların yürürlükten kaldırılmasını gerektirecek herhangi bir durum bulunmamaktadır. Rant amaçlı kentsel dönüşüm için ortada imar planları, kentsel tasarım projesi ve sözleşmesi olmadığı halde vatandaşlara uzlaşma tutanakları imzalatılmak istenmişti. Bizler bu belirsizliğe imza atmayınca, bilgi belge talep edince o uygulamadan vazgeçilmiştir. Ancak devamında bugün burada toplanmamıza neden olan usulsüzlüklerle imar planları yapılmaya başlanmıştır. Kuşkuya düşmemiz de, dava açmamız da sonuna kadar haklı olduğumuz zaman, olduğumuzu zaman göstermiştir. Planlama alanı içinde bulunan İzmir'in en büyük heyelan bölgesi olarak daha önce bilimsel olarak tespit edilmiş alanda dört yıl içinde üç defa AFAD kararları ile keyfi biçimde insan hayatını tehlikeye atan yapılaşmaya izin verilmiştir. İdareyi vatandaşların arazisi üzerindeki bu kanunsuz, kaçak yapılaşmayı durdurmaya davet ediyoruz. Yaptığımız başvuruların geciktirilmeden gereğinin, yap- gereğinin yapılmasını talep ediyoruz. Bizler bu mahallelerin yaşayanları, hak sahipleri olarak idarecilerin ve sermaye sahiplerinin haklarımızı ve hayatlarımızı yok saymasına asla izin vermeyeceğiz.